Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda sizler için 10. sınıf soru bankamızın 45 ve 46. sayfalarında bulunan fonksiyon kavramı test 1'i çözeceğiz. Birinci soruda A kümesi eksi 2, eksi 1, 0, 3 ve 4 elemanlarından tanımlanmış bir makine, fonksiyon makinesi verilmiş. Bakın bu makina x değişkenini, bağımsız değişkeni kendisinin iki katının bir fazlasına dönüştüren bir fonksiyonmuş, bir makineymiş. Yani fx eşittir 2x artı 1 şeklinde bir fonksiyondan bahsediyor. Buna göre A kümesinin elemanlarının hangi elemana dönüştürüleceği sorulmuş. Kısacası x gördüğümüz yere bu A kümesindeki elemanların yazılarak ne elde edilmesi gerektiği sorulmuş. Eksi 2 değerini yerine yazarsak 2'nin eksi 2 katı eksi 4, 1 eklersek eksi 3. Eksi 1 değerini yerine yazdığımızda 2 çarpı eksi 1 eksi 2 artı 1 daha eksi 1 yapar. 0 değerini yazdığımızda 2 çarpı 0 0, 1 eklersek 1 olur. F3 için x yerine 3 yazarsak 3 çarpı 2 6, 1 daha 7. Son olarak x yerine 4 yazdığımızda 4 çarpı 2 8, 1 eklersek 9. Öyleyse görüntü kümesinde eksi 3, eksi 1, 1, 7 ve 9 nolu elemanlar olacak. Bu da bakın E şıkkında var. İkinci soruda yukarıdakilerden hangilerinin fonksiyon olduğu sorulmuş. Arkadaşlar fonksiyon olması için temel iki şartımız: birincisi tanım kümesinde hiç boşta eleman kalmaması. İkincisi bu tanım kümesindeki her elemanın görüntü kümesinde yalnızca bir elemanla eşleşmesi idi. Öyleyse birinci öncülümüze baktığımızda A kümesinde bakın hiç boşta eleman yok. Her eleman mutlaka bir karşılık bulmuş. Ve aynı zamanda A kümesindeki her elemandan yalnızca bir ok çıkmış. Yani bir eşleme yapmış. O zaman bu birinci seçeneğimiz bir fonksiyon belirtir. İkinci öncülümüzde A kümesinde 6 nolu eleman boşta kaldığı için bu bir fonksiyon belirtmez. Üçüncü öncülümüzde de A kümesindeki C nolu eleman hem C ile hem de D ile eşleştiği için yine bu bir fonksiyon belirtmez. Öyleyse yalnız bir, yani A şıkkı doğru cevap olacak. Üçüncü soruda yukarıda f A'dan B'ye fonksiyonunun Venn şemasıyla gösterimi verilmiş. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Birincisinde f fonksiyonunun tanım kümesi 1, 2, 3, 4, 5'tir. Evet bakın tanım kümesi A kümesiydi. A kümesine baktığınız zaman 1, 2, 3, 4, 5 elemanları eşleme yapmış. Dolayısıyla bu doğru olacak. İkinci öncülümüzde fonksiyonun değer kümesi 2, 3, 4, 5, 6 olarak verilmiş. 2, 3, 4, 5, 6. Değer kümesi arkadaşlar B kümesi dediğimiz küme fonksiyonun değer kümesidir. Öyleyse değer kümesinde 0, 1 ve 7 nolu elemanların da yer alması lazımdı. O yüzden ikinci öncülümüz yanlış olacak.
Bu vermiş olduğu küme değer kümesi değil, görüntü kümesi olacak sevgili arkadaşlar. Bunları birbirine karıştırmamak gerekir. Bu yüzden ikinci öncül yanlış olacak. Üçüncü öncülde fonksiyonun kuralı fx eşittir x artı 1'dir demiş. Bakalım doğru mu? Her elemanı verilenin bir fazlasına mı götürüyor? 1 2'ye gitmiş, 2 3'e, 3 4'e, 4 5'e, 5 6'ya. Her eleman bir fazlasıyla eşleştiği için bu da doğru. O halde cevabımız 1 ve 3 yani E şıkkı olacak. Dördüncü soruda A kümesi 0, 1, 2, 3, 4 ve tam sayılar kümesi Z olarak tanımlanmış. F A kümesinin elemanlarını tam sayılar kümesine eşleyen bir fonksiyon. Bu da fx eşittir 3x artı 1 olarak verilmiş. Buna göre fa görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir? X gördüğümüz yere bu A kümesindeki elemanları yazarak 3x artı 1 karşılıklarını bulmamız istenmiş. Arkadaşlar x'in yerine 0 yazdığımızda 0'ın 3 katı 0, 1 eklediğimizde 1 gelecek. Görüntü kümesinde 1 nolu eleman var. 1'i yerine yazarsak 1'in 3 katı 3, 1 eklersek 4. 2'yi yerine yazdığımızda 3 çarpı 2 6, bir fazlası 7. Elemanların üçer üçer arttığını görebilirsiniz bu arada. Buradan da kısa bir yolla bulabilirsiniz. 3 yazdığımızda yine 10 değeri, 4 yazdığımızda da 13 değeri gelecek. 1, 4, 7, 10 ve 13 C şıkkında var. Beşinci soruda f A kümesinin elemanlarını B kümesine eşliyormuş. Fx fonksiyonumuz da 2x artı 3 biçiminde bir fonksiyonmuş. Bu fonksiyonun görüntü kümesi 1, 3, 5, 7 olduğuna göre A kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bu kez görüntü kümesini vermiş bize. Yani sonuçlar 1, 3, 5, 7 olarak çıkacakmış. Öyleyse x'in yerine ne koyulmalı? Bunu sormuş A kümesinin elemanları. Şimdi burada teker teker madem sonuçlar verildiyse 2x artı 3'ü 1'e eşitlerim, 3'e eşitlerim, 5'e ve 7'ye eşitlerek bunları sağlayan x değerlerinin kimler olduğunu kolayca bulurum. Bu kümenin elemanları da A kümesini vermiş olacak. 3'ü eşitliğin sağına atar, 1'den çıkarırsam eksi 2, 2'ye bölersem x buradan eksi 1. Aynı şekilde 3'ü sağ tarafa atarsam 3'ten çıkarırsam 0, bölü 2'den 0. 2x artı 3 eşittir 5 denklemini çözersek x buradan 1. 2x artı 3 eşittir 7 denkleminden x eşittir 2 olur. Böylece A kümesinin elemanları eksi 1, 0, 1 ve 2 olmak üzere cevap A şıkkı olacak. Altıncı soruda f doğal sayılardan doğal sayılara fonksiyonu bir doğal sayıyı kendisinin karesiyle kendisinin toplamına dönüştüren şeklinde verilmiş. Bakın f fonksiyonu bir doğal sayı olarak x'i alalım. Bu doğal sayının karesiyle kendisinin yani x'in toplamına dönüştürüyormuş. Fx eşittir x kare artı x kuralı verilmiş. Şimdi buna göre hangileri doğru olduğu soruluyor. Birinci öncülde fonksiyonun kuralı fx eşittir x kare artı x. Evet, biz de aynı şekilde bulmuştuk. Dolayısıyla doğru olacak. İkincisinde f12 eşittir 156. Yerine yazalım. 12'nin karesi 144 artı 12, bu da 156 yapar. İkinci öncülümüz de yine doğru olacak.
Üçüncü öncülde f10 eksi f8 38 verilmiş. Yerine yazarsak 10'un karesi 100, 10 daha eklersek 110 eksi f8 8'in karesi 64, buna 8 eklediğimizde 72 yapar. 110'dan 72 ile çıkarırsak 38 kalır. Dolayısıyla bu da doğru. O halde doğru cevap E şıkkı olmalı. 7. soruda verilen fonksiyonlardan, daha doğrusu verilen ifadelerden kaç tanesi fonksiyondur diye sorulmuş. Birincisinde reel sayılardan reel sayılara. Bakın x'in yerine bütün reel sayıları yazıp karşılığında bir reel sayı elde edebiliyor muyuz? Çift dereceli bir kökle uğraştığımızdan x'in yerine eksi 1 verirsek karekök eksi 1 olur ve bu bir reel sayı değildir. Öyleyse birinci öncül fonksiyon olmaz. İkinci öncülümüzde x gördüğümüz yere tam sayıları yazarak bir reel sayı elde edebilir miyiz? Evet, hangi tam sayıyı yazarsak yazalım. Bakın eksi 1 de yazsak eksi 1 artı 1 0, 0 bölü 2 0 yapar. 1 yazdığımızda 1 artı 1 2 bölü 2 1 yapar. 2 yazarsak 2 artı 1 3, 3 bölü 2 olur. Bu da bir reel sayıdır. Dolayısıyla x'in yerine hiçbir şey yazmamıza engel bir durum olmadığı için ikinci öncül bir fonksiyon olur. Üçüncüsünde doğal sayılardan reel sayılara. X'in yerine bakın doğal sayılar koyacağız. Karşılığında reel sayı elde edeceğiz. Burada x yerine 0, 1, 2 hangi doğal sayı yazarsak yazalım. Sonuç bir reel sayı olduğu için fonksiyondur. Dördüncüsünde reel sayılardan reel sayılara x bölü x kare artı 5. Burada arkadaşlar tehlikeli olabilecek durum paydanın 0 olmasıdır. O zaman paydayı 0 yapan bir değer bulabiliyor muyuz diye bakalım. 5'i sağ tarafa atarsak x kare eşittir eksi 5. Hiçbir reel sayının karesi eksi 5 olmadığı için bunu da tanımsız yapan bir durum yok. Öyleyse dördüncü öncülde bir fonksiyon olacak. 5'te yine reel sayılardan reel sayılara verilmiş. Fx 3x eksi 7 olarak tanımlanmış. Bakın hangi reel sayıyı verirsek verelim. Zaten bu bir doğrusal fonksiyondur. Hangi reel sayı verilirse verilsin hiçbir şekilde tanımsızlık oluşturmaz. Sonuç yine bir reel sayı olur. Öyleyse bu da bir fonksiyondur. O halde verilenlerden 4 tanesi fonksiyon olacak. 8. soruda A kümesinden B kümesine kaç tane fonksiyon tanımlanabilir? Arkadaşlar A kümesinden B kümesine tanımlanabilen fonksiyon sayısı B kümesinin eleman sayısı üzeri A kümesinin eleman sayısı kadardı. Burada B kümesi 3, A kümesi 4 elemanlı olduğu için istenen cevap 3 üssü 4, bu da 81 olur. 9. soruda aşağıdakilerden hangisi bir fonksiyonun grafiğidir? Arkadaşlar bir fonksiyon grafiği olabilmesi için y eksenine paralel çizgiler çizdiğinizde bu çizgilerin grafiği yalnızca bir noktada kesmesi gerekirdi. Öyleyse A şıkkına bakarsanız grafiğe sonsuz noktada değdiği için bu bir fonksiyon olmaz. B şıkkında yine birden fazla noktada kestiğini görüyoruz. O yüzden B'de cevap olamaz. C şıkkında bakın paraleller çizdiğimizde yine grafiğe birden fazla noktada değdiği için fonksiyon olmaz. E seçeneği aynı mantıkla grafiğe birden fazla noktada değdiği için yine bir fonksiyon olmaz. Fakat D seçeneğinde ne kadar y'ye paralel doğru çizerseniz çizin her biri bu grafiğe yalnızca bir noktada değdiği için bu bir fonksiyondur. Öyleyse doğru cevabımız D şıkkı olacak.
10. soruda aşağıdakilerden hangisi bir fonksiyon grafiği değildir? Yine az önceki sorudaki gibi fonksiyon belirtebilmesi için y eksenine paralel çizgiler çizdiğimizde grafiğe yalnızca bir noktada değmeliydi. O halde A şıkkı bir fonksiyondur. Aynı şekilde bakın B şıkkında da yalnızca bir noktada değdiği için fonksiyon. D şıkkında yine grafiklere yalnızca bir noktada değdiği için fonksiyon. E şıkkı yine sadece bir noktada değdiğini görüyoruz. Bu da fonksiyon. Oysa ki C şıkkında çizdiğimiz paralel birden fazla noktada değdiği için C şıkkı fonksiyon olamaz. 11. soruda A kümesi eksi 3 2 yarı açık aralığında tanımlanmış. F fonksiyonu da A kümesinin elemanlarını reel sayılara eşliyormuş. Fx eşittir x kare fonksiyonunun görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar görüntü kümesi bulmaya çalışıyoruz. Bakın x kare biçimindeki fonksiyonların görüntülerini bulmak için bu fonksiyonun eksi 3 2 aralığındaki değerlerini bulmaya ihtiyacımız var. Şimdi bu fonksiyonun grafiğinin şöyle bir grafik olduğunu belirtmekte yarar var. Buna parabol diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Bu bir parabol grafiğidir. Burada x yerine eksi 3'ten artı 2'ye kadar değerler yazacakmışız. Öyleyse bu fonksiyonun bakın kareli bir ifade olmasından yola çıkarak, tabii ki şu an parabol bilmediğimiz için parabol kurallarından yola çıkarak anlatmıyorum. Burada kareli bir ifade var. Kareli bir ifadenin alabileceği minimum değerin 0 olduğunu biliyoruz. Şimdi 0 bu aralığın içerisinde var mı diye bakalım. Evet, 0 bu aralığın içerisinde var. Eksi 3 ile 2 arasında var. Öyleyse x gördüğümüz yere 0 değerini yazarsak bu fonksiyonun en küçük değerini elde etmiş oluruz. F0 eşittir 0 olacak buradan. O zaman uç değerlerini, en yüksek değerini nasıl elde edebiliriz? En büyük değeri de yine x yerine eksi 3 veya x yerine 2 yazılarak elde edilecektir. Öyleyse eksi 3 değerini ve artı 2 değerini yazarak bakalım en büyük değerin ne olduğunu görebiliriz. Eksi 3'ün karesi 9 olacak. O zaman f eksi 3 eşittir 9 ve eksi 3 değeri dahil olduğu için bu elde edilen 9 değeri de çözüme dahildir. X'in yerine 2 değerini yazacak olursak f2 eşittir 4 yapar. 9 daha büyük olduğu için en büyük değer 9. 0 da en küçük değer olduğunu biliyoruz. Öyleyse sonuç 0 ile 9 aralığında olmalı. 9'un dahil olduğunu biliyoruz. Yine 0 da bu kümeye ait bir eleman olduğu için 0 da çözüme dahil olacak. Öyleyse bu fonksiyonun görüntü kümesi 0-9 aralığı olmalıdır. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.